Buradan Tavaslı tüm kardeşlerime, Efeler Diyarı Tavas'ın tüm efelerine, çocuklara, gençlere, hanım kardeşlerime, beyefendilere gönül dolusu selamlarımı gönderiyorum. Evet, dün önce Kırşehir'deydik, ardından Denizli'ye geldik ve Denizli'de bildiğiniz gibi merkez ve ilçelerindeki tarihi nitelikte bir açılış heyecanını on binlerce Denizlili kardeşlerimle paylaştık. Bugün sabahtan Sarayköy'de bildiğiniz gibi Zorlu Holding'in dev bir yatırımının dört yüz elli trilyonluk bir jeotermal santralinin açılışını yaptık. Şimdi Tavas'tayız. Sizlerle toplu açılış törenimizi yapıyor. İnşallah buradan Acıpayam'a, daha sonra da Çivril'e geçecek. Oralarda da toplu açılışlar yapacağız. Evet, bugün bu toplu açılış töreniyle Tavas'a on bir ayrı eser kazandırıyoruz. Tavas Belediye'mizin, kamu kurumlarımızın tamamlamış olduğu on yedi trilyon tutarındaki yatırımların Tavas'ımıza hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Huzurlarınızda hem belediye başkanımızı, hem kamu kurumlarımızı, tüm yüklenici firmalarımızı, mimarından mühendisine, işçisine kadar tüm çalışanları bu gayretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz şu ceketimi çıkarabilir miyim? Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Kardeşlerim, özellikle Tavas'ın tarihine, Tavas'ın görünümüne değer veren, üst yapıya olduğu kadar altyapıya da yatırım yapan belediyemizi tebrik ediyorum.
Sevgili kardeşlerim, biliyorum ki bugün biz anlamlı bir yerde konuşuyoruz. Evet, rahmetli Menderes'in kuruluşunu yaptığı, şimdi ise Ziraat Bankası olarak kullanılan bir mekanın önündeyiz. Ve böyle bir mekanda sizlerle bir aradayız. Bizim gönüllerimiz arasında birilerinin göremediği bir bağ var. Biz sizi farklı seviyoruz. Çünkü biz milletimize efendi olmaya değil, milletimize hizmetkar olmaya geldik. Sevgili kardeşlerim, iki bin on bir yılında Haziran seçimleri öncesinde Denizli'ye gelmiştim. Coşkulu bir miting gerçekleştirdik. Orada Denizli'nin tamamına bir söz verdik. Ne dedik? Denizli'yi büyük şehir yapacağız dedik. on yedi Eylül'de bir kez daha Denizli'ye geldik. Verdiğimiz sözü orada tekrarladık. Bir kez daha teyit ettik. Kasım ayında da Denizli'ye verdiğimiz sözü tuttuk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasayı çıkardık ve Denizli'yi büyük şehir statüsüne kavuşturduk. Öncelikle bunun Denizli'ye hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü Denizli büyük şehir olunca bundan Tavas da çok kazançlı çıkacak. Tavas ilçesi, Tavas Belediyesi varlığını koruyor. Beldelerimiz ve köylerimiz mahalle oluyor. Değerli kardeşlerim, bütün altyapıyla artık Denizli Büyükşehir Belediyesi ne yapacak? İlgilenecek. Yani buranın su kanalizasyon diye bir sorunu olmayacak. En ücra köye, ki orası mahalle oluyor, oraya kadar kanalizasyon, su vesaire, yol, her şey ilçe ve büyükşehir tarafından gerçekleşecek. Ve isteyen istediği gibi binasını yapmayacak. Ya bir plan dahilinde yapacak. beş binlik, yirmi beş binlik, elli binlik vesaire Nazım İmar planlarını büyükşehir yapacak. Binlik planı da burası Tavas Belediyesi yapacak. Dolayısıyla mimar, mühendis bu noktada sıkıntılar büyük ölçüde ortadan kalkıyor. Artık buralarda çevre mühendislerini göreceğiz. Buralarda yoğun bir şekilde harita mühendislerini göreceğiz. Ve böylece artık Tavas çok daha farklı bir şekilde geleceğe mahalleleriyle yürüyecek.
İşte biz bir belediyeci olarak bunu konuşuyoruz. Biliyorsunuz bu kardeşiniz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan başbakanlığa gelmiş birisi. Buradan geldi. Ve İstanbul gibi bir şehri C H P zihniyetinin o çöp, çamur, kirli hava, yoksulluk bunlardan kurtararak biz İstanbul'u İstanbul yaptık. Bakın o günden bugüne İstanbul başkalarına teslim edilmiyor. Niye? Çünkü bir daha onlara teslim edilecek olsa İstanbul'un başı derde girer. Bunu biliyorlar. İstanbul halkı da sürekli olarak bizi destekliyor. Ve şu anda İstanbul'da yaptıklarımız, Ankara'da yaptıklarımız, diğer on tane büyük şehirde ki bunlar hep AK Parti yönetimindedir, yaptıklarımız bunu gösteriyor. İşte Denizli'de artık on sene önceki Denizli var mı? Şu anda bambaşka modern bir Denizli'yi görüyoruz. Ben on yıl önceki Denizli'yi de bilirim. Onun yollarının halini bilirim. Bir tane alt geçidi yoktu. Dal çıkı yoktu. Ama şimdi dalçıklarıyla, kavşak düzenlemeleriyle, parklarıyla, bahçeleriyle artık bambaşka modern bir Denizli'yi görüyoruz. Ve Denizli gerçekten şimdi çağ atladı. Ve ilk defa değerli kardeşlerim hükümete geldiğimizde Aydın Denizli arasındaki yüz yirmi beş kilometrelik bölünmüş yolun sözünü vermiştim. O zaman daha henüz başbakan değildim ama iktidardık. Genel başkan olarak gelmiştim ve başladık ve yüz yirmi beş kilometrelik Aydın Denizli duble yolunu o zaman biz yaptık. Niye? Hizmet bizim işimiz. Hizmet bizim işimiz. Ah benim Tavaslı kardeşlerim. Cumhuriyet tarihinde yetmiş dokuz senede Türkiye'de yapılan duble yol nedir biliyor musunuz? altı bin yüz kilometre. Peki bizim şu on bir senede yaptığımız nedir biliyor musunuz? on yedi bin kilometre. Bu ne demektir? Yani on yedi bini burada değerli kardeşlerim şöyle herhalde bir yedi ile çarpmamız lazım. Onu da yedi ile çarptığımız zaman ortaya çıkan rakam zaten hiç mi hiç mukayese kabul etmez.
Ve biz işte bu hizmetlerimizi daha da artırarak devam ettiriyoruz. Bakın ben İstanbul'da artık yılda yüz milyon yolcu kapasiteli havalimanı diyorum. Adamların aklı almıyor. Kimin aklı almıyor? Özellikle bu C H P zihniyetinin. Niye almıyor? Çünkü bunlar böyle bir şey hayal bile edemezler de onun için. Ve biz ihaleyi yaptık mı? Yaptık. Biz oradan yirmi beş yılda devlet olarak yirmi üç milyar avro gelir elde edeceğiz. Devlet olarak. Ve oraya biz para harcamıyoruz. Parayı kim harcayacak? İhaleyi alan firma. Onlar yapacaklar orayı. yüz milyon yılda yolcu kapasitesi olan dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesi. İlk üçün içinde. Boğaz'a üçüncü köprüyü yapıyoruz, istemezlik dediler. Ama yapıyoruz. iki bin on beşte bitecek. Boğaz'ın altından şimdi Marmaray. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda inşallah açıyoruz. altmış iki metre Boğaz'ın derinliğinden geçecek bu yüksek hızlı tren. Bununla Pendik'e, Pekin'i Londra'ya bağlıyoruz. Ve şimdi onun biraz daha güneyinden üst üste iki tüp geçitle otomobiller geçecek. Onu da başladık. iki bin on beşte o da bitecek. Kanal İstanbul dedim. Akılları almaz. Nereden çıktı bu? Evet. Şu anda Boğaz'ı bir çevreci mantığıyla ele aldık ve orada da inşallah ihalesini şimdi yapıyoruz ve Kanal İstanbul'da yapacağız. Sevgili kardeşlerim, sevgili Tavaslılar, Türkiye için gerçekten çok çok önemli, tarihi, anlamlı gündemler geçiyoruz. Önceki gün İstanbul'da Türkiye'nin yetmiş altı milyon aziz milletimizin gururunu kabartacak umut verici, heyecanlı bir tören gerçekleştirdik. Türkiye'nin ikinci milli savaş gemisini, Büyük Ada adını verdiğimiz gemimizi önceki gün, yani Preveze Deniz Zaferimizin dört yüz yetmiş beşinci yıl dönümünde denizlere uğurladık.
iki bin dört yılında Milgem projemizi hayata geçirdik. Nedir bu proje? Denizaltı ve gemilerden oluşan sekiz adet savaş gemisinin, savaş aracının milli imkanlarla kendi tersanelerimizde inşa edilmesi projesi. Hazırlıkları yaptık. İşe başladık ve iki sene önce ilk gemiyi inşa ettik. Heybeliada adını verdik ve denizlerimize onu uğurladık. İki sene sonra, yani iki gün önce ikinci gemiyi tamamladık. Büyükada gemisi, onu da denizlere uğurladık. Şimdi iki yeni geminin daha inşasına başlıyoruz. Onları da İstanbul Tersane Komutanlığımızda biz inşa edeceğiz. Onları da yerli imkanlarla inşa edeceğiz. Dikkatinizi çekiyorum. Türkiye dünyada kendi gemisini inşa edebilen on ülke arasında yerini aldı. Savunma sanayimizin ihtiyaçlarını artık yüzde ellinin üzerinde bir oranla içeriden yerli imkanlarla karşılıyoruz. Hiç endişeniz olmasın. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. on bir yıl önce bu oran yüzde yirmi beşti. İnşallah daha fazla yatırımla, daha fazla yetişmiş elemanla bu oranı yüzde yüzlere kadar ulaştıracak dünyanın en güçlü ordularından birine olduğu kadar en güçlü savunma sanayilerinden birine de biz sahip olacağız. Yani artık ithal eden değil, ihraç eden ülke durumuna geleceğiz. Sadece gemi mi? Hayır. İnsansız hava araçları da üretmeye başladık. Şu anda Anka'mız var. Anka'yı biz üretiyoruz. Ve sayı şimdi seri üretime geçiyor. Artık kendi helikopterlerimizi tasarlamaya ve üretmeye başladık. İşte Atak helikopterlerimiz. İtalyanlarla müşterek olarak Türkiye'de yapıyoruz. Artık Atak helikopterlerimizi kendi ihtiyacımızı kendimiz karşılayacağımız gibi bunları da ihraç etmeye başladık. Kendi tasarladığımız tanklarımızı üretmeye başladık. Milli piyade tüfekleri, uzun menzilli silahlar, kendi uydularımızı üretmeye başladık. Bu ivmeyi artırıyoruz. Türkiye'ye inşallah daha büyük gururlar yaşatacağız.
Sevgili kardeşlerim, İstanbul'daki bu tarihi törenin ardından dün ve bugün Denizli'de tarihi açılışlar yapıyoruz. Buradan Ankara'ya geçecek, yarın da Ankara'da tüm Türkiye'yi, hatta bölgemizi yakından ilgilendiren yine tarihi bir gelişmeyi kamuoyuna duyuracağız. Yarın saat on birde Ankara'da yeni demokratikleşme paketini açıklayacak, büyüyen Türkiye'ye yaraşan yeni hak ve özgürlükleri teminat altına alacağız. on bir yıldır yaptığımız reformlara yenilerini ekleyecek, Türkiye'yi ağırlıklarından, prangalarından, zincirlerinden kurtaracağız. Bu ilk değil, son da olmayacak. Şartlar geliştikçe, imkanlar geliştikçe, Türkiye büyüdükçe reformlarımızı yapmaya, büyüyen Türkiye'ye yakışan adımları kararlılıkla atmaya devam edeceğiz. Paket açıklanınca, reformlarımız hayata tek tek geçince göreceksiniz. Türkiye güç kazanacak. Türkiye ivme kazanacak. Ekonomi ve demokrasi sınıf atlayarak yeni bir safhaya geçecek. Barış içinde, huzur içinde, kardeşlik içinde Türkiye daha cesur, daha hızlı, daha emin adımlarla büyüyecek. Şimdiden bu demokratikleşme paketinin de hayırlı olmasını diliyorum. Kardeşlerim, bakınız on yıl önce milli gelirimiz birdi. Bugün üç katı oldu. İhracatımız bildiğiniz gibi otuz altı milyar dolardı. Şimdi hamdolsun artık yüz seksen iki yüze doğru gidiyoruz milyar dolar. Tavas'ta açılışını yapacağımız eserler hepsi bu aşkın neticesi. Göreve geldiğimizde enflasyon neydi? Yüzde otuz. Şimdi yüzde altı, yüzde yedi buralarda. Bu bir canavardı değil mi? Bunu cebimizden ne zaman alacaksınız diyordunuz, biz aldık. Devletin borçlanma faizi neydi? Yüzde altmış üç. Şimdi devletin borçlanma faizi ne? beş, altı buralarda. Dün çıkmış ana muhalefetin genel müdürü Trakya'da bir şey söylüyor. Hala diyor hayvan ithal ediyorlar. Dünyadan haberi yok. Biz artık hayvan ithalini bitirdik. Şimdi bakın bu kurban bayramında dışarıdan hayvan asla ithal edilmiyor. Bu kurban bayramında kendi yetiştirdiğimiz, kendi ürettiğimiz kurbanlarımızı kurban edeceğiz. Zaten sorsanız kurban nedir diye bundan da anlamaz. Onu da bilmez, onu da söyleyeyim. Onu da bilmez.
Şu anda markette diyor etten bahsediyor. Sadece etten niye bahsediyorsun? Etin çeşitleri var. Kıymadan al, kemiklisi, kemiksisi, ondan sonra antrikotuna varıncaya kadar, kuşbaşısına varıncaya kadar bunların hepsi ayrı sınıftır, fiyatları da ayrıdır. Bunları da öğren genel müdür. Bunların hepsini bilmen lazım. Ve bunların ortalama fiyatları var veya asgarisi veyahut da en yükseği var. Bunları da bilmen lazım. Ve şunu çok açık net söyleyeyim. Artık hayvancılıkta inşallah hedefimiz, dün ithal eden ülkeydik. İnşallah yeniden ihraç eden ülke haline geleceğiz. Çalışmamız bu. Kardeşlerim, öncelikle biz de Tavas'ta beraberiz. Kardeşlerim, Tavas'ta açılışını yaptığımız eserlerin bir kez daha Tavas'a, Tavaslı kardeşlerimize hayırlar getirmesini diliyorum. Rabbimden temenni ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve yeniden kavuşmak, yeniden buluşmak umuduyla sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Arkadan şuradan konuş.